Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sonra o müddeyi gider, belki küre-i arzı kandırıp orada bir yer bulurum der. Gider küre-i arza haşiye 2. Elhasıl zerre o müddeyi küreyvat-ı hamraya havale eder. Küreyvat-ı hamra onu hüceyreye, hüceyre dahi bedeni insana, bedeni insan ise nevi insana, nevi insan onu zihayet envaında dokunan arzın gömleğine, arzın gömleği dahi küre-i arza, küre-i arz onu güneşe, güneş ise bütün yıldızlara havale eder. Her biri der, git benden yukarıdakini zapt edebilirsen, sonra gel benim zaptıma çalış. Eğer onu mağlup etmezsen, beni ele geçiremezsin. Demek bütün yıldızlara sözünü geçiremeyen bir tek zerreye rububiyetini dinletemez. Gider küre-i arza yine esbab namına ve tabiat lisanıyla der ki, böyle serseri gezdiğinden sahipsiz olduğunu gösteriyorsun. Öyleyse sen benim olabilirsin. O vakit küre-i arz hak namına ve hakikat diliyle gök gürültüsü gibi bir sadayla ona der ki, halt etme, ben nasıl serseri sahipsiz olabilirim? Benim elbisemi ve elbisemin içindeki en küçük bir noktayı, bir ipi intizamsız bulmuş musun ve hikmetsiz ve sanatsız görmüş müsün ki bana sahipsiz serseri dersin? Eğer hareket-i seneviyemle takriben 25.000 senelik haşiye, bir dairenin takriben nısfı kutru 180 milyon kilometre olsa, o daire kendisi takriben 25.000 senelik mesafe olur. 25.000 senelik bir mesafede bir senede gezdiğim ve kemali mizan ve hikmetle vazife-i hizmetimi gördüğüm daire-i azimeye hakiki malik olabilirsen ve kardeşlerim ve benim gibi vazifedar olan o seyyare ve gezdikleri bütün dairelere ve bizim imamımız ve biz onunla bağlı ve cazibe-i rahmetle ona takılı olduğumuz güneşi icat edip yerleştirecek ve tapan taşı gibi beni ve seyyarat yıldızları ona bağlayacak ve kemali intizam ve hikmetle döndürüp istihdam edecek bir nihayetsiz hikmet ve nihayetsiz kudret sende varsa bana rububiyet davet, yoksa haydi cehennem ol git, benim işim var, vazifeme gidiyorum. Hem bizlerdeki haşmetli intizamat ve dehşetli harekat ve hikmetli teshirat gösteriyor ki bizim ustamız öyle bir zattır ki bütün mevcudat zerrelerden yıldızlara ve güneşlere kadar emirber nefer hükmünde ona muti ve musakhardırlar. Bir ağacı meyveleriyle tanzim ve tezyin ettiği gibi kolayca güneşi seyyaratla tanzim eder bir hakim-i zülcelal ve hakim-i mutlaktır. Sonra o müddeyi yerde yer bulamadığı için gider güneşe kalbinden der ki, bu çok büyük bir şeydir, belki içinde bir delik bulup bir yol açarım. Yeri de musahhar ederim. Güneşe şirk namına ve şeytanlaşmış felsefe lisanıyla meclislerin dedikleri gibi derler ki, sen bir sultansın.
Kendi kendine maliksin, istediğin gibi tasarruf edersin. Güneş ise hak namına ve hakikat lisanıyla ve hikmet-i ilahiye diliyle ona der: Haşa, 100.000 defa haşa ve kella. Ben musahhar bir memurum. Seyyidimin misafirhanesinde bir mumdarım. Bir sineğe, belki bir sineğin kanadına dahi hakiki malik olamam. Çünkü sineğin vücudunda öyle manevi cevherler ve göz, kulak gibi antika sanatlar var ki benim dükkanımda yok, daire-i iktidarımın haricindedir, der, müddeiyi tekdir eder. Sonra o müddei döner firavunlaşmış felsefe lisanıyla der ki, madem kendine malik ve sahip değilsin, bir hizmetkarsın. Esbab namına benimsin der. O vakit güneş hak ve hakikat namına ve ubudiyet lisanıyla der ki, ben öyle birinin olabilirim ki bütün emsalim olan ulvi yıldızları icat eden ve semavatında kemali hikmetle yerleştiren ve kemali haşmetle döndüren ve kemali zinetle süslendiren bir zat olabilir. Sonra o müddei kalbinde der ki, yıldızlar çok kalabalıktırlar. Hem dağınık karma karışık görünüyorlar. Belki onların içinde müvekkillerim namına bir şey kazanırım der, onların içine girer. Onlara esbab namına şerikleri hesabına ve tuğyan etmiş felsefe lisanıyla nücumperest olan Sabiyunların dedikleri gibi der ki, sizler pek çok dağınık olduğunuzdan ayrı ayrı hakimlerin tahtı hükmünde bulunuyorsunuz. O vakit yıldızlar namına bir yıldız der ki, ne kadar sersem, akılsız ve ahmak ve gözsüzsün ki bizim yüzümüzdeki sikke-i vahdeti ve tura-i ehadiyeti görmüyorsun, anlamıyorsun ve bizim nizamat-ı aliyemizi ve kavanin-i ubudiyetimizi bilmiyorsun. Bizi intizamsız zannediyorsun. Bizler öyle bir zatın sanatıyız ve hizmetkarlarıyız ki bizim denizimiz olan semavatı ve şeceremiz olan kainatı ve mesiregahımız olan nihayetsiz fezai alemi kabzayı tasarrufunda tutan bir vahid-i ahaddır. Bizler donanma elektrik lambaları gibi onun kemal-i rububiyetini gösteren nurani şahitleriz ve saltanat rububiyetini ilan eden ışıklı bürhanlarız. Her bir taifemiz onun daire-i saltanatında ulvi, süfli, dünyevi, berzahi, uhrevi menzillerde haşmet-i saltanatını gösteren ve ziya veren nurani hizmetkarlarız. Evet, her birimiz kudret-i vahid-i ahadin birer mucizesi ve şecere-i hilkatın birer muntazam meyvesi ve vahdaniyetin birer münevver bürhanı ve melaikelerin birer menzili, birer tayyaresi, birer mescidi ve avalim-i ulviyenin birer lambası, birer güneşi ve saltanat rububiyetin birer şahidi ve fezai alemin birer zineti, birer kasrı, birer çiçeği ve sema denizinin birer nurani balığı ve gökyüzünün birer güzel gözü olduğumuz gibi haşiye Cenab-ı Hakk'ın acayip masnuatına bakıp temaşa edip ve ettiren işaretleriz. Yani semavat hadsiz gözlerle zemindeki acayip sanat-ı ilahiyi temaşa eder gibi görünüyor. Semanın melaikeleri gibi yıldızlar dahi mahşeri acayip ve garayip olan arza bakıyorlar ve zişuurları dikkatle baktırıyorlar demektir.
Heyet-i mecmuamızda sükûnet içinde bir sükût ve hikmet içinde bir hareket ve haşmet içinde bir zinet ve intizam içinde bir hüsn-i hilkat ve mevzuniyet içinde bir kemal-i sanat bulunduğundan Sani Zülcelal'imizi nihayetsiz diller ile vahdetini, ehadiyetini, samediyetini ve evsaf-ı cemal ve celal ve kemalini bütün kainata ilan ettiğimiz halde bizim gibi nihayet derecede safi, temiz, muti, musahhar hizmetkarları karma karışıklık ve intizamsızlık ve vazifesizlik, hatta sahipsizlik ile itham ettiğinden tokada müstehaksın der. O müddeinin yüzüne recm-i şeytan gibi bir yıldız öyle bir tokat vurur ki yıldızlardan ta cehennemin dibine onu atar. Ve beraberinde olan tabiatı evham derelerine ve tesadüfü Adem kuyusuna ve şerikleri imtina ve muhaliyet zulümatına ve din aleyhindeki felsefeyi esfel-i safilinin dibine atar. Haşiye fakat sukuttan sonra tabiat tövbe etti, hakiki vazifesi tesir ve fiil olmadığını, belki kabul ve infial olduğunu anladı ve kendisi kader-i ilahinin bir nevi defteri, fakat tebeddül ve tegayyüre kabil bir defteri ve kudret-i Rabbaniye'nin bir nevi programı ve Kadir-i Zülcelal'in bir nevi fıtri şeriatı ve bir nevi mecmuai kavanini olduğunu bildi, kemal-i acz ve inkiyat ile vazife-i ubudiyetini takındı ve fıtrat-ı ilahiye ve sanat-ı Rabbaniye ismini aldı. لَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِهَةٌ اِلَى اللّٰهُ لَفَسَدَّتَ Ferman-ı Kudüs'ü bütün yıldızlarla beraber o yıldız لَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِهَةٌ اِلَى اللّٰهُ لَفَسَدَّتَ Ferman-ı Kudsü'nü okurlar ve sinek kanadından tut ta semavat kandillerine kadar bir sinek kanadı kadar şirke yeri yoktur ki parmak karıştırsın diye ilan ederler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin siracin vahdetike fi kesreti mahlukatike ve dellali vahdaniyetike fi meşheri kainatike ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ila asari rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha ayetinin ezeli bağından bir çiçeğine işaret eden Arabi fıkralardır. Hatta kâne şecerel müzahere kasidetun menzumetun muharrere ve tunşidul lil fatiril medaihe mübahere vef ev fethahat bi kesretin uyunehal mübessere litunzili lisani'il acaibil müneşşere ev zeyyenet li'aydeha a'dâehal muhazzarat liyeşhede sultanehu asarehul münevvere ve tüşhire fil mahderi müressa'atil cevher.
Ve tu'line lil beşeri hikmete halqi şeceri bi kenzihal müdahhari min cudi rabbi semer. Subhanehu ma ahsene ihsanehu ma ezyene burhanehu ma ebyene tibyanehu. Ve nezelna mines semai ma'en mübareken. Arabi fıkranın tercümesi. Yani güya çiçek açmış her bir ağaç, güzel yazılmış manzum bir kasidedir ki, o kaside Fatır-ı Zülcelal'in medaihi bahiresini inşad edip, şairane lisan hal ile söylüyor. Veyahut o çiçek açmış her bir ağaç, binler bakar ve baktırır gözlerini açmış, Sani Zülcelal'in neşir ve teşhir olunan acayip sanatını bir iki gözle değil belki binler gözlerle baksın, ta ehli dikkati öyle baktırsın. Veyahut o çiçek açan her bir ağaç, umumi bayram olan baharın içindeki hususi bayramında ve resmi geçit misal bir anda yeşillenmiş azalarını en süslü müzeyyenatla süslemiş, ta ki onun Sultanı Zülcelal'i ona ihsan ettiği hedayayı ve letaifi ve ashar-ı nuraniyesini müşahede etsin, hem meşher-i sanat-ı ilahiye olan zeminin yüzünde ve bahar mevsiminde murassaat-ı rahmetini enzar-ı halka tesir etsin ve şecerin hikmet-i hilkatını beşere ilan etsin. İncecik dallarında ne kadar mühim hazineler bulunduğunu ve ihsanat-ı rahmaniyenin meyvelerinde ne derece mühim defineler var olduğunu göstermekle kemal-i kudret-i ilahiyeyi göstersin. Birinci mevkıfın küçük bir zeyli. Festemi ayet. Efelem yenzuru ile semai fevkahum keyfe beneynâha ve zeyyennâha ila ahiri ayet. Sümme enzur ila vecihi semai keyfe tera sükûten fi sükûnetin, hareketen fi hikmetin, telelüen fi haşmetin, tebessümen fi zinetin, ma intizamil hilkati, ma ittizanil senati, teşahşu siraciha, tehelhulu misbahiha, telellu nucumiha, tu'linu li ehli nuha saltanatan bila intihain, efelem yenzuru ile semai fevkahum keyfe beneynâha ve zeyyennâha ila ahiri ayet. Bu ayetin bir nevi tercümesi olan sümmenzur ila vecihi semai keyfe tera sükûten fi sükûnetin tercümesidir. Yani ayet-i kerime nazar dikkati semanın zinetli ve güzel yüzüne çeviriyor. Ta dikkati nazar ile semanın yüzünde fevkalade sükunet içinde bir sükutu görüp bir kadri mutlakın emir ve teshiriyle o vaziyeti aldığını anlasın. Yoksa eğer başıboş olsaydılar birbiri içinde o dehşetli hadsiz ecram, o gayet büyük küreler ve gayet süratli hareketleriyle öyle bir velveleyi çıkarmak lazım idi ki kainatın kulağını sağır edecekti. Hem öyle bir zelzele-i hercümerç içinde karışıklık olacaktı ki kainatı dağıtacaktı. 20 camus birbiri içinde hareket etse ne kadar velveleli bir hercümerce sebebiyet verdiği malum. Halbuki küre-i arzdan 1000 defa büyük ve top güllesinden 70 defa süratli hareket edenler yıldızlar içerisinde var olduğunu kozmografya söylüyor. İşte sükunet içindeki sükût-ü ecramdan Sani-i Zülcelal'in ve Kadir-i Zülkemal'in derece-i kudret ve tesirini ve nücumun ona derece-i inkiyat ve itaatini anla.
Hareketen fi hikmetin, hem semanın yüzünde hikmet içinde bir hareketi görmeyi ayet emrediyor. Evet, gayet acip ve azim o harekat, gayet dakik ve geniş hikmet içindedir. Nasıl ki bir fabrikanın çarklarını ve dolaplarını bir hikmet içinde çeviren bir sanatkar, fabrikanın azamet ve intizamı derecesinde derece-i sanat ve maharetini gösterir, öyle de koca güneşe seyyarat ile beraber fabrika vaziyetini veren ve o müthiş azim küreleri, sapan taşları misüllü ve fabrika çarkları gibi etrafında döndüren bir Kadir-i Zülcelal'in derece-i kudret ve hikmeti o nispette nazara tezahür eder. Tele'lüen fi haşmetin, tebessümen fi zinetin, yani hem semavat yüzünde öyle bir haşmet içinde bir parlamak ve bir zinet içinde bir tebessüm var ki, Sani Zülcelal'in ne kadar muazzam bir saltanatı, ne kadar güzel bir sanatı olduğunu gösterir. Donanma günlerinde kesretli elektrik lambaları, sultanın derece-i haşmetini ve terakkiyat-ı medeniyede derece-i kemalini gösterdiği gibi, koca semavat o haşmetli, zinetli yıldızlarıyla Sani Zülcelal'in kemal-i saltanatını ve becemali sanatını öylece nazar-ı dikkate gösteriyorlar. Ma intizamil hilkati, ma itizani sanati. Hem diyor ki, semanın yüzündeki mahlukatın intizamını, dakik mizanlar içinde masnuatın mevzuniyetini gör ve anla ki, onların sani ne kadar kadir ve ne kadar hakim olduğunu bil. Evet, muhtelif ve küçük cirimleri veyahut hayvanları döndüren ve bir vazife için çeviren ve bir mizan-ı mahsus ile her birini muayyen bir yolda sevk eden bir zatın derece-i iktidar ve hikmetini ve hareket eden cirimlerin ona derece-i itaat ve musahhariyetlerini gösterdikleri gibi, koca semavat o dehşetli azametiyle, hadsiz yıldızlarıyla ve o yıldızlarda dehşetli büyüklükleriyle ve gayet şiddetli hareketleriyle beraber zerre miktarı ve bir saniyecik kadar hudutlarından tecavüz etmemeleri, bir aşire-i dakika kadar vazifelerinden geri kalmamaları, Sani Zülcelal'lerinin ne kadar dakik bir mizan-ı mahsus ile rububiyetini icra ettiğini nazar dikkate gösterirler. Hem şu ayet gibi Sure-i Amme'de ve sair ayetlerde beyan olunan tesir-i şems ve kamer ve nücumla işaret ettiği gibi teşahşu siraciha tehelhulu misbahiha tela'lu nucumiha tu'linu li ehli nuha saltanatan bila intihain, yani semanın müzeyyen tavanına güneş gibi ışık verici, ısındırıcı bir lambayı takmak, gece gündüz hatlarıyla kış yaz sahifelerinde mektubat semedaniyeyi yazmasına bir nur hokkası hükmüne getirmek ve yüksek minare ve kulelerdeki büyük saatlerin parlayan akrepleri misüllü kubbe-i semada kameri zamanın saat-i kübrasına bir akrep yapmak, mütevafit çok hilaller suretinde her geceye güya ayrı bir hilal bırakıp sonra dönüp kendine toplamak, menzillerine kemal-i mizanla dakik hesapla hareket ettirmek ve kubbe-i semada parlayan tebessüm eden yıldızlarla göğün güzel yüzünü yaldızlamak elbette nihayetsiz bir saltanat rububiyetin şairidir. Zişura onu işaret eden muhteşem bir uluhiyetin işaretidir. Ehli fikri imana ve tevhide davet eder.
Bak kitab-ı kainatın safha-i renginine, hakimi hame-i zerrin-i kudret gör ne tasvir eylemiş. Kalmamış bir noktayı muzlim çeşmi dil erbabına, sanki ayatın hüda nur ile tahrir eylemiş. Bak ne muciz-i hikmet izan-ı rubay kainat, bak ne âli bir temaşadır fezai kainat. Dinle de yıldızları şu hutbe-i şirinine, nağme-i nurini hikmet bak ne takrir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş hak lisanıyla derler, bir Kadir-i Zülcelal'in haşmet-i sultanına, birer bürhan-ı nurefşanız vücub-ı saniya. Hem vahdete hem kudrete şahitleriz biz. Şu zeminin yüzünü yaldızlayan nazenin mucizatı için melek seyranına, bu semanın arza bakan, cennete dikkat eden binler müdakkik gözleriz biz. Tuba-i hilkatten semavat şıkkına, hep kehkeşan ahsanına, bir Cemil-i Zülcelal'in dest-i hikmetiyle takılmış binler güzel meyveleriz biz. Şu semavat ehline birer mescid-i seyyar, birer hane-i devvar, birer ulvi aşiyane, birer misbah-ı nevvar, birer gemi-i cebbar, birer tayyareyiz biz. Bir Kadir-i Zülkemal'in, bir Hakim-i Zülcelal'in birer mucize-i kudret, birer harika-i sanat-ı halıkane, birer nadire-i hikmet, birer dahiye-i hilkat, birer nur alemiyiz biz. Böyle, böyle 100.000 dil ile 100.000 bürhan gösteririz, işittiririz insan olan insana. Kör olası dinsiz gözü görmez oldu yüzümüzü, hem işitmez sözümüzü hak söyleyen ayetleriz biz. Sikkemiz bir, turramız bir Rabbimize musahharız, müsebbihiz abidane zikrederiz, kehkeşanın halkayı kübrasına mensup birer meczuplarız biz. Birer meczuplarız biz.